Rakip Bulalı Lig'inde Galata ve Eski Topraklar maçını geride bıraktık. 9-6'lık bir galibiyet aldınız Ersin. Maçla ilgili kısa bir değerlendirme alabilir miyiz?
Valla çekişmeli güzel bir maç oldu. Rakip arkadaşları tebrik ediyorum. Güzel maç çıkarttılar. Biz 5. maçımızı yaptık. 4 galibiyet, bir beraber ilerliyoruz.
Evet.
Umarım üst sıraları zorlayıp finallere kalırız.
Evet, bugün etkili bir futbol oynamana rağmen sonuçlara gitmekte zorlandın. Kendi performansını nasıl buldun?
Henüz tam olarak hazır değilim. Sakatlıktan çıktım.
Evet.
Umarım kısa sürede düzelirim. Eski formuma kavuşurum.
Peki galibiyet aldınız ve rakibinizi nasıl yorumlarsın? Rakibinizi nasıl buldun?
Rakip ya güzel top, ayağa top oynuyorlar. Sağlam, biraz sert oynuyorlar. Tatlı sert oynuyorlar. Arkadaşlar iyiydi ya. İşte sonlara doğru koparttık maçı, kazanmayı bildik.
Peki takımın adına ne söylemek istersin?
Biraz da şans yaver gitti.
Kendi takımının performansını bu maçta nasıl buldun?
Ya şu anda %50 ile oynuyoruz diyebilirim yani.
Peki bir sonraki maçlarda önlem almanız gereken mevki sence neresi?
Benim mi?
Hayır, takım olarak önlem almanız gereken.
Orta saha.
Orta saha. Peki. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz Ersin. Bundan sonra Galatasaray'a başarılar diliyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, sağ olun.